Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu falımız izleyen kişiye özel. Bu arada burçların Ağustos ayı kahve fallarında 1 ve 15 Ağustos için daha doğrusu Kova ve Balık burcunu da bugün bakarak tamamlayacağım. Aslında Kova'yı dün bakacaktım ama fırsatım yoktu arkadaşlar. O yüzden maalesef Kova burcu da bugüne kaldı. Ama bugün hepsini tamamlıyorum. Burcunuz Kovaysa ya da Balıksa akşam kaçırmayın. İkisine de bakacağım. Bu arada izlemediyseniz bitiş ekranına oynatma listesini de paylaşacağım arkadaşlar. Burcunuzun 1 ve 15 Ağustos kahve falında izlemeyi unutmayın. Bütün burçları tamamladıktan birkaç gün sonra yine 16 ve 31 Ağustos için ikinci bir kahve falı daha gelecek. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen başlayalım. İlk destenizden kartlarınızı seçmeye. Evet. İlk kartınız ölüm. Yakın bir zaman önce biten ya da hayatınızdan çıkan bir şey mi oldu? Bir şeyin boşluğunu hissetmek. Belki de bir bitişin yasını hala tutmak gibi bir durum olabilir. Yani evet biteli çok oldu ama hala etkileri devam ediyor ya da hala ben bir şekilde ondan dolayı bir negatiflik yaşıyorum gibi bir durum. Aslında büyük bir etkisi yok. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Mesela işten ayrıldınız. Hala iş bulamadığınız için o işsizlik sürecinin hala canınızı yakması gibi. Belki işten ayrılmayı zaten istiyordunuz ama hani hala iş bulamamanın verdiği bir o negatif dönem. Ama mesela verdiğim örnek özelinde hemen yanındaki kartınız ne der? Birli vadeler sizin için önemli der. Bir hafta, maksimum bir ay ya da ayın birli tarihleri. Bu bitiş neyse boşluğunu dolduracaksınız. Ve diyor hayatınızda bir hareket başlayacak arkadaşlar. Yani aslında cefasını çektiğiniz bir şeyin sefasını sürmek diyoruz. Farklı örnekler de verebilirim ama hep ilk aklıma o geliyor. O söz direkt aklıma geliyor. Burada durum bu çünkü. Zafer kazanmak. Yani diyorsunuz ki evet çok acı çektim ya da çok kendimi kötü hissettiğim zamanlar oldu ama sonunda nihayetinde istediğim sonucu elde ettim gibi bir gururlanma bu. Ve hemen devamında da bir ara vermeye, boşluk, dinlenmeye ihtiyaç duyma, bedenin yorgun düşmesi. Arkadaşlar psikolojik sağlığınız veya gerçekten fiziksel sağlığınız bir şekilde sizi yormuş diyor. Dinlenmeye ve ara vermeye ihtiyacınız var. Bir şeylere çok fazla düşünmek, çok fazla uğraşmak, herkesten fazla çalışmak gibi bir dönem. Diyor ki bedeniniz size zorunlu bir ihtiyaç olarak bir dinlenmeyi gösterecek. Öyle değil. Bazen çünkü biz hayır hayır benim uğraşmam lazım, benim yapmam lazım diyerek kendimizi zorlasak da bedenimiz der ki hayır ben daha fazlasını yapamam. Burada biraz böyle bir şey var. Hastalanmak değil fakat mesela deriz ya içimden bir şey yapmak gelmiyor, yorgun hissediyorum vesaire. İşte böyle bir his. Bu tamamen sizi korumak adına sanki bedenin bir tepkisi olarak düşünebilirsiniz. Ve hemen devamındaki kartınızda şunu söyler. Diyor ki bu önümüzdeki birkaç hafta biraz daha sessiz geçebilir. Biraz daha durağan geçebilir. Ama bunda da bir huzur var arkadaşlar. Yani bir şeylerin devamlı bir şeyler olup da negatif bir sonucunu yaşamaktansa en azından bir şey yok. Negatiflik, pozitiflik olmasa bile negatiflik de yok ve biraz stabil bir, durağan bir dönem olacak. Burada da diyor bir en azından kafa toplamaya ve yeni kararlar almaya vaktiniz olacak. Denge. Denge kartı şunu söyler. Sonunda diyor artık ne yapmanız gerektiğinin cevabını bulmuşsunuz. Ben ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım ve istediğim sonucu elde etmeliyim. Yani denge kartı burada şunun için önemli aslında. Yani diyor ki insan ilişkilerinizi düzene sokabilecek bütün cevapları bulmuşsunuz arkadaşlar. Şunu yaparsam eğer bu sonucu elde ederim. Bunu yaparsam insanlar bana böyle davranır. Yani eskiden mesela belki fazla fedakarlık yaparak değerli olacağınızı düşünürken şu an tam tersi olduğunun farkına varıp bırakmak. Belki artık değerli olmak bile önemli değil. Ne yaparlarsa yapsınlar moduna geçtiniz. Ama bazen böyle olur zaten. Bir şeyleri bıraktığınızda daha önce önemsediğiniz o şeyler size gelir. Biraz da durum bu. Ve diyor ki bir erkekten güç almak, maddi manevi arkadaşlar. Özellikle baba gibi, eş gibi, erkek kardeş gibi, erkek evlat gibi. Yani burada bir erkeğin desteği sadece maddi anlamda söylemiyorum, manevi anlamda da olur. Bazen maddi şeyler için gücü yoktur ama sizi yüreklendirecek, cesaretlendirecek bir şeyi vardır. Manevi desteği. Bu da olabilir. Ama sonuç itibariyle bu kişinin desteğiyle güç bulacaksınız ve diyor yapmanız gerekenlerle alakalı da daha hızlı aksiyon almaya başlayacaksınız. Yalnız ısrarlı bir şekilde şunu görüyorum. Duraklama, sessizlik, kararsızlık ve yine sessizlik. Arkadaşlar hayatınızın bu dönemi anladığım kadarıyla Ağustos ayında çoğunlukla bir sessizlik hakim. Ama bu sessizlik bilinçli gibi, şöyle düşünün. Haziran'da, Temmuz'da o kadar kargaşa, işte koşuşturma, sürekli bir şeyler için çabalama beni yordu ve o yüzden şu an bilinçli bir sessizliğe ihtiyacım var durumu olabilir. Yani biraz daha hareketsiz bir dönemden bahsediyor arkadaşlar önümüzdeki dönemler için.
Ama bu şu demek, bir şeylerin yavaş gidiyor olması ya da herhangi bir hareketin olmaması bir şeylerde negatif sonucu göstermez. O yüzden sabırlı olmanız gerektiğini söyler sadece. Zaten devamındaki kartınızda bakın der ki beklediğiniz bir şey var arkadaşlar. Birisi sizin gönlünüzü mü alsın istiyorsunuz? Ya da bir yeni bir başlangıç mı istiyorsunuz? Çünkü bu kart onların kartıdır. Ya biri gönlünüzü alıyor ya yeni bir başlangıç. Ama burada daha çok bir konuda teselli bulmak gibi bir durum. Özellikle mesela bir ilişki bitti de tekrar başlama arzusu varsa evet, bunun için yeniden bir başlangıcı da gösterir. 6 hafta gibi bir süre en geç arkadaşlar. Ayın 6'lı tarihlerinde de olabilir. Ama her ne bittiyse hayatınızda ya tekrar başlayacak ya da yerine yenisini koyabileceğiniz bir başlangıç yapacaksınız ve diyor bir rahatlama olacak. Ve maddi konularda da bir toparlanma görüyorum. Maddi konularda diyor yapacaklarınızla ilgili daha net kararlar alma. Yine yavaş ilerleyiş her alanda sürüyor, onu söyleyeyim. Hayatınızın her alanında bu Ağustos ayında biraz yavaşa almışsınız sanki kendinizi. Fakat gelişmeler yavaş da olsa sonuç itibariyle güzel bir şekilde gerçekleşiyor. Yani bir takım borçları ödemek ve verdiğiniz kararların olumlu sonuçlarını yaşamak diyeyim. Çünkü borcunuz varsa pat diye tek seferde ödeyemezsiniz. Ama ödeyebilecek gücünüzün olması da bir iyi işarettir. Böyle bir şey. Ve son kartınızda yine paradan bahseder. Der ki şu önümüzdeki bir aylık süreç para konularında oldukça şanslı olacağınız bir süreç olacak arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Belki epeydir yaptığınız şeylerin sonuçlarını almaya başlayacaksınız. Ama burada özellikle önemli fırsatlarla karşılaşmak ve önemli başlangıçlar yapmaktan bahseder. Mesela işsiz birisi için işe başlangıcı temsil eder. Ya da zaten işim var ama maddi konularda yeni bir şeye ihtiyacım vardı diyorsanız evet, yeni bir fırsatla karşılaşıp bunun hayatınızdaki uygulanışının olumlu sonuçlarını doğurması diyeyim. Ve devam ediyoruz ikinci destenizle. Evet, hayatınızda ne bitti arkadaşlar? Bakın. Ölüm, mezar. İlk kartlarınız çıktığı yerde aynı ve aynı enerjide bir bitiş olmuş diyor. Neyin bitişi, hala etkisindesiniz. Eğer bir yas sürecindeyseniz hala buna izin verin tabii ki. Fakat hani bu sanıyorum geçmişte olmuş bir şey ama hala boşluğu var içimde ya da hala sonuçlarından etkileniyorum dediğiniz için bir süre, yani şu önümüzdeki bir hafta gibi bir süre belki sizi etkileyebilir. Ama sonrasında bak, hep kartlarınızda aynı enerji bak. Sonrasında o bitişten sonra güzel bir zafer ve burada da evet bir şeyin çözümünü bularak rahatlamayı gösteriyor. Yani belli ki bu bitiş etkisi, negatif etki üstünüzde uzun süre kalmayacak arkadaşlar. Önce bir onu bilin, onun rahatlığı olsun içinizde. Çünkü bu kartınız bir konuyu çözümlemek, rahatlamak ve diyor özellikle aşk konusunda bir beklentiniz varsa ilişkinin seviye atlaması, ilişkisel problemlerin çözülmesi veya da bir beklentiniz varsa aşk konusunda. Çünkü buradaki çözüm biraz da anahtarımız kalp şeklinde farkındaysanız aşk konularında da yaşayacağınız çözümlemeleri gösterir. Ve der ki aile bağlılığınızda bir şey olacak. Yani şöyle diyeyim, aile bağlarının daha güçlenmesi diyeyim. Aile içerisinde daha fazla sohbet olması, daha fazla bir araya gelinmesi, daha fazla iletişim kurulması gibi durumlar. Belki birbirinizden destek almanızı gerektirecek durumlardaki artış da bunu sağlayabilir. Ve son kartınız para arkadaşlar. Zaten ilk destenizde de son kartlarınızdaydı hep. Diyor ki para konusunda sabırlı olun. Evet, yavaş gibi görünse de maddi konularda kesinlikle sağlam bir ilerleyişiniz var. Ve para konusunda her ne bekliyorsanız emin olun gelecek. Sadece şu 1-1,5 ay gibi bir süre beklemeniz gerekebilir. Ve devam ediyorum üçüncü destenizle de. İlk kartınız baskın. Birini arkanızdan konuşurken yakalayabilirsiniz veya kötü bir hamle yapmak üzereyken yakalamak gibi, ama sonuç itibariyle tırnak içinde birini suçüstü yakalamak. Bir şey yapacaktı, kötü bir şey söyleyecekti ya da söyledi ya da benim için negatif olabilecek bir şeydi. Atıyorum, size haber vermeden bir yere gideceklerdi. Bunu duydunuz. Bu da böyle bir etki yaratır aslında. <clears throat> Güç. İkinci kartınız güçlenmekten bahsediyor. Her ne kadar ilk kartlarınızda şu anlık enerjide negatif bir enerji varmış gibi görünse de devamında hep zafer, çözüm, güç. Bakın 3 destenizin üçü de birbirini destekliyor. Bu da ne demek? Yani diyor ki şu an üstünüzde bir negatif enerji var ama bu kalkacak. Buna bir inanın ve diyor güçleneceksiniz. Yani sizde sanırım çoğunlukla böyle oluyor. Bazı insanlarda şeydir, hep güçlü olmak gerektiğini düşünür ama bazı insanlarda böyle bir dibi vurduktan sonra iyice yükselir ve daha çok güçlenir. Sizde de durum bu aslında. Üçüncü kartınız sıradanlık arkadaşlar. Basit şeylerin daha çok keyif vermesi. Böyle bir gürültüden, kavgadan, kaostan, kalabalıktan kaçış. Ve diyorsunuz ki artık böyle basit şeyler beni mutlu ediyor.
Herkese göre değişebilir arkadaşlar. Yani mutlu olmak için hani konsere, bara gitmek değil de bir kediyi beslerken onun yemek yediğini görmek beni mutlu ediyorsa ben artık sıradan bir şeye geçiş yapmışım demektir. Ha tabii ki ben barlar şeyler hani o anlamda demiyorum. Yani kalabalıktan, gürültüden ya da direkt gözle görünen mutluluktan daha basit şeylere indirgemek diyeyim. Böyle bir şey. Son kartınız direnmek. Şöyle söyleyeyim, bazı konularda kendinizi bırakmışsınız. Hani çok fazla bir şey üstünüze geldiğinde artık emek harcamak istememek ya da tamam teslim olmak gibi. Burada diyorsunuz ki hayır, tekrar direneceğim, tekrar vazgeçmeyeceğim. Kendini korumak ve diyor mücadele etmek. Bazı konularda bir şeyler üstünüze geliyormuş gibi hissettirebilir ama diyor mücadeleci ruhunuz devrede olacak. Ve devam edelim. Dördüncü destemizle. Evet. Netleşmeyen olaylar can sıkıcı olabiliyor arkadaşlar tabii ki de. Ama biliyorsunuz artık hiçbir olayın belirsizliği sonsuza kadar sürmeyecek. Ya da belki de diyor ki iyi bakın, belirsiz sandığınız bir şeyde belki de cevap nettir. Ama siz o cevabı almak istemediğiniz için de orayı belirsiz görüyor olabilirsiniz. Ne gibi olabilir mesela? Ya bir kişi var bana çok dengesiz davranıyor. Flört ediyoruz ama işte bugün yazıyor, yarın yazmıyor. Bir iyi davranıyor, bir kötü davranıyor. Bir çok yakın oluyoruz, bir çok uzak. Burada diyorsunuz ki belirsizlik var mı? Var. Fakat aslında bir netlik de var arkadaşlar. Evet, sizden hoşlanıyor olabilir ama sizi sevmediği bir gerçek. Gerçekten seviyor olsa tavırları daha net olur. Bu kadar belirsiz olması kafasının karışık olduğunu gösterir. Ve siz de size hak ettiğiniz değeri vermeyen birine tabii ki bay bay demeli ya da ona göre davranmalısınız. Çünkü burada cevabı kabul etmek istemiyorsunuz. Aklınız sürekli hayır beni seviyor bence diyerek iyi cevaplara tutunmaya çalıştığı için oradaki daha belirsizmiş gibi geliyor. Halbuki orada yine bir netlik var. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Bu tarz şeyler. Ve devamındaki kartınız güneş. Bir sıkıntının kayboluşu arkadaşlar. Sabırlı olduğunuz takdirde diyor. Şu an size dert olan hiçbir şeyin üstünüzde dert olarak kalmadığını zaten göreceksiniz. Sadece diyor o bekleme ya da o durağanlık döneminde birazcık kendinize lütfen bunu hatırlatın ya. O çünkü durağan süreci biz negatif bir şeymiş gibi algılıyoruz. Halbuki ihtiyacımız var. Direkt kötü bir şeyden çok iyi bir şeye geçiş kolay değil arkadaşlar. Öyle bir şey genellikle olmaz. Biraz yavaş işler ve bu da çok normal.
Ve sonunda diyor birazcık farklı farklı konular, farklı farklı durumlar, hiçbir konuda stabil kalınamayacak derecede hızlı geçiştirilen durumlar olacak. Sürekli bir yeni haber akışı, sizden bağımsız olarak çevrenizde sürekli bir farklı farklı muhabbetlerin dönüşü gibi bir konuya odaklanmakta da zorlanabilirsiniz. Çünkü bugün bu konuşuluyor, yarın bambaşka bir şeye geçiliyor gibi. Her ne kadar sizin hayatınızda bir yavaşlık olsa da çevrenizde biraz hızlı bir akış var gibi duruyor şu anda. Evet, ilk kartınız kaybolmak. Sanıyorum bazı soruların cevabını bulmakta zorlanıyorsunuz. Kendini kaybolmuş gibi hissetmek. Ya da bazen şu olur. Bir şeylerin cevabını biliriz ama aldığımız cevap bize şunu der. Bugüne kadar yaptığın gibi yaparsan yine aynı sonuçları alacaksın. Değişmelisin. Ve haliyle değişimin bünyemizde yarattığı gerginlik, kendimizi kaybolmuş gibi hissetmek. Yani değişmekle aynı kalmak arasındaki o sıkışmışlık var ya, işte o kaybolmuş hissettirebilir arkadaşlar. Ve hemen yanındaki kartınız kaçış. Bir yerden kaçmak istiyorsunuz. Sürekli bakıp bakıp benim burada ne işim var dediğiniz bir yer var. Bu kelimeyi daha sık söylemeye başladıysanız ya da daha sık bu yabancılık hissi içinize oturmaya başladıysa kesinlikle daha hızlı bir tavır almalısınız. Yani daha hızlı bir kaçışınız olmalı. Burada bir süreci hızlandırmaktan bahseder. Ve son kartınız vicdan ve merhamet. Diyor ki birine el uzatacaksınız arkadaşlar. Acıyorsunuz çünkü. Birilerine acımak, birilerine yardım etme ihtiyacını hissetmek ve bundan kaynaklı da diyor ki bir şekilde bir yerlerde ciddi anlamda bir yardımınız dokunacak. Çünkü gördüğünüz bir şeye el uzatmayınca rahat etmiyorsunuz ve haliyle bu da zaten vicdanlı biri olduğunuzu gösterir. Merhametinizin ortaya çıkışını sağlayacak bir desteğiniz olacak der arkadaşlar. Son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım tarot falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.